Herkese selamlar. Deneme yapmak netlerinizi artırmaz. Ne artırır? Deneme analizi netlerinizi artırır. Yani deneme yaptıktan sonra yapamadığınız soruların geri dönüşlerini yapıp, analizlerini yapıp yapılana kadar o sorularla uğraşmak. Bu şekilde netleriniz artar. Buna dikkat edin. 3 tane ikinci dereceden denklem sorumuz var. Orijinal yayınlarından aldık yine. Birinci soru şöyle. İlk önce tabii ki kendiniz yapmaya çalışın. Katsayıları tam sayı olan ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri a ve b'dir. Buna göre c kaçtır? Çok kısa bir soru. Çok basitmiş gibi görünüyor. Aslında basit. Hiçbir şey verilmemiş. C kaçtır diyor. Kökler a ve b fakat katsayılar da a, b cinsinden ve katsayılar, dikkat edin, tam sayı. Püf noktamız burası. Katsayılar tam sayı. Biz kökler toplamından, kökler çarpımından gidelim. Kökler toplamı neydi? Kökler A ve B. A ile B'nin toplamı nedir? Eksi B bölü A'dan buradan eksi B bölü A. Buradan A ile B arasında bir ilişki kuralım. Oradan A ve B'nin ne olduğunu tespit etmeye çalışalım. Nasıl ederiz? Çünkü A ve B tam sayı. İçler dışlar çarpımı yaparsak A kare artı AB eşittir eksi B. Ne yapalım? Bunu A parantezine alsak A'ya bağlı bir ifade kalmaz. Amacım B'yi veya A'yı tek başına bırakmak. A artı A çarpı B'yi bu tarafa atsam A kare eşittir AB pardon eksi AB eksi B olmaz mı? Bunu ne parantezine alabilirim? Eksi B parantezine alsam A kare eşittir eksi B parantezinde A artı 1 kalır. Şuradan devam edelim. Eksi B'yi yalnız bırakalım. Her iki tarafı A artı 1'e bölersek eksi B A kare bölü A artı 1 olur. Ne işimize yarayacak? Şimdi B tam sayı, katsayılar tam sayıydı. B tam sayı ise eksi B de tam sayı. Dolayısıyla A kare bölü A artı 1 de tam sayı. A yerine neler yazarsak burası tam sayı olur. Şu durumda kestirmek zor. Biraz karışık. Bölme yapalım. Polinom bölmesi. A kareyi A artı 1'e bölelim. A kareyi A artı 1'e bölüp tam sayılı şekilde yazalım. A karenin içerisinde A, A defa A ile A'yı çarp A kare. Tabii ki diğerleri de çarpılacak. A ile 1'i çarp artı A. İşaret değiştir. Eksi, eksi A kareler gitti. Eksi A kaldı. Eksi A'nın içinde A'yı arıyorum. Eksi 1 ile çarparsam Eksi a'yı bulurum. Eksi a, bunu da çarpacağım. Eksi 1. Yine işaret değiştirdim. Artı artı a'lar gitti. 1. Yani nasıl yazarım bunu? A eksi 1 tam veya a eksi 1 artı şu pay olan sayı 1 bölü payda değişmiyor a artı 1. Evet. Şimdi a tam sayı, eksi 1 de tam sayı. Bu zaten tam sayı. Zaten tam sayı. 1 bölü a artı 1. 1 bölü a artı 1 de tam sayı olacak. 1 bölü a artı 1'in tam sayı olması için a'nın ne olması lazım? A 0 olursa 1 bölü 1'den ne olur? Tam sayı olur. Fakat a 0 olamaz. A 0 olursa bu ikinci dereceden denklem olmaz. Tamam. Başka a eksi 1 olur. Eksi 1 demeyelim. Ne olabilir? Eksi 2 olursa a eksi 2 olursa 1 bölü eksi 2 artı 1 eksi 1, 1 bölü eksi 1'den eksi 1 olur. Dolayısıyla tam sayı olmuş olur. Başka var mı? A yerine yazılabilecek. Yani 1'i neye bölersem tam sayı olur. Ya 1'e ya eksi 1'e. 1 olması için A'nın 0 olması lazım. Eksi 1 olması için A'nın eksi 2 olması lazım. A 0 olamaz dedik. Dolayısıyla A eksi 2. A eksi 2 ise B'nin ne olduğunu da buluruz. Buradan belli. Öyle değil mi? Veya burada yerine yazarsın. A eksi 2 ise eksi B eşittir. A kare eksi 2'nin karesi 4. Eksi, A artı 1 eksi 2 artı 1 eksi 1. Eksi B eksi 4'e eşit. Dolayısıyla B neye eşit olur? 4'e eşit olur. A ve B'yi buldum. A eksi 2, B 4. Bana C'yi soruyordu. C'yi nasıl bulacağız? Kökler çarpımından gidelim onu da. Kökler çarpımı C bölü A değil miydi? Yani kökler A çarpı B eşittir C bölü A. A'yı buldum. A eksi 2. A yerine eksi 2 yazarım. B'yi de 4 buldum. B yerine de 4 yazdım. A eksi 2 idi. Eksi 2 ile 4'ü çarp, eksi 8. İçler dışlar çarpımından eksi 2 ile çarp, eksi 8 ile eksi 2'nin çarpımı artı 16. Buradan C'yi artı 16 olarak buluruz. Cevap Diyarbakır. Şimdi geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci soru şöyle. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere diskriminantı delta olan x kare artı x artı a eşittir 0 ikinci dereceden denklemin köklerinden biri eksi 1 artı kök delta olduğuna göre a kaçtır?
Şimdi kökler nasıl bulunuyordu? Diskriminantla ilgili olarak. İki tane kökü var ikinci dereceden denklemin. Birinci kökü eksi b artı karekök diskriminant bölü 2a. Şu şekilde. Veya eksi b eksi karekök diskriminant bölü 2a. X1, 2 diyelim. Dolayısıyla şöyle yazarsam diyelim ki x1 kökü eksi b, x'in önündeki katsayı b, eksi 1, eksi 1 artı kök diskriminant bölü 2 veya x2 eksi 1 eksi kök diskriminant bölü 2. Şimdi köklerinden biri eksi 1 artı karekök diskriminant olarak vermiş. Bu ya bu birinci köke eşit ya buna eşit. Diyelim ki şuna eşit olsun. Bu eksi 1 artı karekök diskriminant eşittir eksi 1 artı karekök diskriminant bölü 2'ye. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2 artı 2 kök delta eşittir eksi 1 artı kök delta. Ne olur? Deltaları bir tarafa toplayalım. Bunu bu tarafa atarsak bir tane kök diskriminant. Eksi 2'yi bu tarafa at, artı 2, eksi 1 var. 1. Kök diskriminant 1'e eşit. Acaba bu buna mı eşit? Bir de şu var. Burada diskriminant nedir? Şuraya yazayım. Diskriminant bu denklemde. B kare eksi 4 AC'den. Öyle değil mi? Diskriminant B kare eksi 4 AC değil miydi? B kare 1'in karesi 1 eksi 4 A dediğimiz 1, C dediğimiz A. 1 eksi 4A. Eğer bu kök diskriminant 1 ise diskriminant nedir? Her iki tarafın karesini al, 1'dir. Dolayısıyla bunu 1'e eşitlersem diskriminant burada 1 bulundu. 1'e eşitledim, birler gitti. Eksi 4A 0 oldu. Eksi 4A 0. Buradan A 0 olarak bulunur. Peki A 0 olabilir mi? Bakın sorunun başında dikkat edin. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Dolayısıyla diskriminant 1 olamaz. Yani bu eksi 1 artı kök diskriminant bu birinci köke değil şu ikinci köke eşit olacak. Şöyle yazalım onu. Şurayı sileyim. A 0 olamaz dedim. Sıfırdan farklı olacak. Bu ne olacak? Eksi 1 eksi karekök diskriminant bölü 2'ye. Yine içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2 artı 2 karekök diskriminant eşittir eksi 1 eksi kök diskriminant. Diskriminantları bir tarafa toplayalım. 3 tane kök diskriminant eşittir. Eksi 2'yi bu tarafa at, artı 2 olur. Artı 2 eksi 1, 1. Buradan kök diskriminant 1 bölü 3. Karesini al. Diskriminant 1 bölü 9'a eşit. Dolayısıyla ben bu 1 eksi 4a'yı 1 eksi 4a bulmuştum ya diskriminantı. 1 eksi 4a'yı Neye eşitleyeceğim? 1 bölü 9'a. Buradan a'nın ne olduğunu bulurum. Bulalım, eksi 4a'yı bu tarafa at. 1 bölü 9'u bu tarafa at. 1 eksi 1 bölü 9, 8 bölü 9 eşittir 4a ise 4 ile 8 sadeleşir. Burada 2 kalır. A'yı ne olarak bulurum? 2 bölü 9. Evet, cevap 2 bölü 9. Bingöl. Ve üçüncü soru. Evet, üçüncü soru aslında kek bir soru. Püf noktasını görürsen çok basit. X kare eksi 7x eksi 5 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri a olduğuna göre a eksi 2 çarpı a eksi 3 çarpı a eksi 4 çarpı a eksi 5 çarpımı kaçtır? Şimdi bunları elbette ki çarpacağız. Şimdi hepsini çarpınca dördüncü dereceden bir ifade ortaya çıkacak. Sırayla çarparsam neler ortaya çıkar? Şimdi dikkat edin. Bunun köklerinden biri a ise a'yı ben denklemde yerine yazdığımda bu denklemi sıfıra eşitlemesi lazım. A'yı yerine yazdım. A kare eksi 7a eksi 5 eşittir 0. Şuna benzer ifadeler bulmam lazım şu çarpımlarda. Bakın sırayla çarpsam eksi 2a, buradan eksi 3a, a kare eksi 5a gelir, artı 6. Neyin gelmesi lazım? Şu püf noktası şu. Bakın burada eksi 7a var. Ben öyle bir gruplandırayım ki bunu çarptığımda karşıma eksi 7a terimleri çıksın. O zaman bakın şu birinci ifadeyle sonuncu ifade a eksi 5. A eksi 3 ile a eksi 4 çarptığımda eksi 7a'lar ortaya çıkmaz mı? Şununla şunu, bununla bunu çarpayım. Çarpalım. A eksi 2 ile a eksi 5'i çarpalım. A kare. Eksi 2a, eksi 5a ikisini beraber yapalım. Eksi 7a ve sabitleri çarp artı 10. Tamam. Çarpı. Diğerini çarpalım. Yine a kare. Eksi 3a, eksi 4a, eksi 7a yaptı yine. Ve sabitleri çarptım artı 12. Bakın burada a kare eksi 7a eksi 5 sıfıra eşitti. A kare eksi 7a eksi 5'i diğer tarafa at 5'e eşit değil mi? A kare eksi 7a eşittir 5. Burada da a kare eksi 7a'lar var. Bunun yerine 5 yazsak, bunun yerine de 5 yazsak. 5 artı 10, 15. 5 artı 12, 17. 15 ile 17'nin çarpımı kaçtır? 15 ile 15 çarpsak 225. 2 tane kalıyor. 2 ile 15 çarpı 30, 225, 30 daha 255. Evet. Cevap Ankara. Dediğim gibi biraz avaraj sorusuydu bu. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.